Evet canlarım selamlar. Hemen Zeduva A Y T Tarih Soru Bankam'dan yirmi beşinci ve yirmi altıncı testleri çözüyoruz. dokuzuncu günü sonlandırıyoruz. Ondan sonra zaten Osmanlı kısmına geçeceğiz. Çok keyifli olacak. Hemen başladım. Birinci sorumuz şöyle. Türkiye Selçuklularının devlet teşkilatının oluşumunda diğer Türk devletlerinin izleri görülmekle birlikte en etkili devlet Büyük Selçuklu Devleti olmuş. Çünkü ikisi de Kınık boyundan geliyor. Oğuzların Üçok kolundan Kınık boyundan geldiğini unutmayın. Bu durumu aşağıdakilerden hangisi kanıt olarak gösterilemez? İkisinde de şer'i hükümler, yani Kur'an-ı Kerim esaslı dini hükümler yönetimde, hukuk anlayışında geçerlidir. Bakıyorum devlet meselelerinin divanda, yani divanı saltanatta görüşülmesi, ikisinde de ikta sistemi uygulanıyor. Unutma, ikta sistemi çok faydalı bir sistem. Hizmet göstermiş vali ve komutanlara devlet boş toprak bırakır ve bu topraklarda devlete bedava asker yetiştirilirdi. Bu askerler taşrada güvenliği sağlardı, vergilerin toplanmasına katkı sağlardı. Bu sistem olmazsa olmaz bir sistemdi ve devletleri güçlendiren bir sistemdi. Ülkenin hükümdar ve ailesinin ortak malı sayılması, yani veraset anlayışı ikisinde de aynı şekilde geçerliydi. Zaten unutmuyoruz, veraset sistemini değiştiren ilk padişah, daha doğrusu devlet, Osmanlı Devleti, ilk padişahsa birinci Murat'tı. Ülke hükümdar ve ailesinin ortak malı anlayışından ülke hükümdar ve oğullarınındır anlayışına getirilmişti veraset sistemi. Buradaki amaç da merkezi otoriteyi güçlendirmekti. Nasıl güçlendirirsin merkezi otoriteyi? Taht kavgalarını engelleyerek, buna dikkat. Burada canlarım, farklı oldukları nokta donanma faaliyetleri. Ben sana ne demiştim? Türkiye Selçuklu Devleti denizcilikte, donanmada gelişmiş ama Büyük Selçuklu İran topraklarına hakim olduğu için e, coğrafi olarak Türkiye Selçuklu gibi avantajları yoktu. Denize kıyısı Türkiye Selçuklu kadar geniş değildi. Dolayısıyla donanmada Büyük Selçuklu zayıftır. Fark budur. Hemen ikiye baktım. Çok güzel bir harita sorusu. Burada haritalarla numaralandırılmış e, olan yerlerde hangi beylikler var buna bakacağız. Bir kere şöyle söyleyelim. Bir numarada İzmir çevresinde Çaka Beyliği vardı. İki numaraya bakıyorum. Amasya, Tokat, Sivas, Malatya gibi bölgelerde Danişmentliler vardı. Üç numaraya bakıyorum. Evet, Erzincan çevresinde Mengücekliler var. Dört numarada Erzurum, Kars çevresinde Saltuklular. Beş numarada Mardin, Batman, Diyarbakır, Hasankeyf gibi bölgelerde Artukluların olduğu yerde. O yüzden cevabımız C oldu. Bu beyliklerin özellikle eserlerine dikkat etmemiz lazım. Divriği Ulu Camii Darüşşifası dersem Mengüceklilere aitti. Ya da ben sana üç tepsi mama sattık dersem, üç kümbetler, tepsi minare ve Mama Hatun Türbesi deyince aklıma Saltuklular geliyor. Danişmentler deyince Tokat'ın Niksar ilçesinde Yağıbasan Medresesi. Lütfen bunlara dikkat. Artuklularda da Malabadi Köprüsü Çok önemliydi. Hemen üçe bakalım. Canlarım hemen üçüncü soruya geçiyorum. Lütfen kalemini, defterini hazırla. Burada önemli notlar, önemli bilgiler öğreneceksin. Büyük Selçuklularda bulunmayan bazı görevliler Türkiye Selçuklu Devleti'nde yer almıştır. Türkiye Selçuklu hükümdarı devlet merkezinde bulunmadığı zamanlarda devlet işlerini hükümdara vekalet eden bir görevli yürütmüş. Bunun yanı sıra Türkiye Selçuklularında arazi işlerinden sorumlu olan ve bunlarla ilgili işleri düzenleyen menşur ve beratları hazırlayan görevli yer almıştır. Bu parçada sözü edilen görevliler sırasıyla aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Canlarım, şimdi cevabı önce bir verelim. Naip dediğimde yardımcı aklıma gelsin. Eğer hükümdar başkentte yoksa, hükümdarın başkentte bulunmadığı zamanlarda toplanan yardımcı divana naibi saltanat ya da niyabeti saltanat diyorduk. Bunun sorumlusu naiptir, yani yardımcıdır. Pervaneci çok önemli bir kavram. Canlarım, Osmanlı Devleti'nde de göreceğiz bunu ama farklı bir isimle göreceğiz. Nişancı olarak göreceğiz. Bu pervaneci dediğimiz Türkiye Selçuklu Devleti'nde arazilerin dağıtımından sorumlu olan, ikta topraklarının dağıtımından sorumlu olan görevlidir. Osmanlı Devleti'nde bunun karşılığı nişancıdır. Osmanlı'da nişancı ne yapar? Tımar topraklarının dağıtımını sağlar. O yüzden defterinde bu not yazacak. Türkiye Selçuklularında pervaneci, Osmanlı Devleti'nde nişancı, toprak dağıtımından sorumlu görevlidir. Çok önemli. Cevaba B dedim ama şıhne neydi? Eyaletlerde askeri valiydi, sakın unutma. Amit sivil idareci yani yöneticiydi, sakın unutma. Muhtesip çarşılarda, pazarlarda ölçü tartım işlemlerinden sorumlu olan zabıtaydı, yani belediye görevlisiydi. Candar dersem hükümdarın sarayını korur, canını ortaya koyar ve muhafızlık yapardı. Camedar hükümdarın kıyafetlerinden sorumluydu. Reisül Bahr ya da Meliküs Sevahil dersem donanma komutanıydı. Osmanlı Devleti'nde bunun karşılığı kaptanı deryaydı. Sakın unutma. Ulak haberleşmeden sorumludur. Bak kulak, ulak, haber, haberleşmeden sorumlu. Subaşı dersem de ordu komutanı aklıma geliyor. Yıldız attığım bu kelimelerin hepsi defterimizde olacak. Dörde bakalım. İzmir'e gelerek burada kendi adıyla beyliğini kurmuş. Bölgede kısa sürede büyük bir donanma oluşturmuş. Midilli, Sakız, Rodos adalarını fethetmiş. Bir süre sonra İstanbul'u kuşatmak için Peçenek Türkleri ve Türkiye Selçuklu Devleti ile ittifak oluşturmuş. İlk Türk denizcisi olmasının yanında daha sonra Anadolu'da kurulacak olan Türk beylik ve devletlerine denizcilik konusunda öncülük etmiştir. Yukarıda özellikleri verilen devlet adamımız tabii ki Çaka Bey'dir. Canlarım, Çaka Bey Türk tarihinde denizciliği başlatan liderdir. Bizans'ta denizlerde mücadele etmişler. Hatta İstanbul kuşatmalarıyla biliniyor. Unutma, İstanbul kuşatan Türk devletleri sırasıyla önce Avarlar, sonra Tuna Bulgarları, sonra Çaka Beyliği, sonra da Osmanlı Devleti demiştik. Bir de Aydınoğulları'nda büyük bir denizci vardı. Umur Bey. Aydınoğulları deyince Denizcilikte Umur Bey aklımıza gelsin. Peki bu Çaka Beyliği'nin kuruluşu günümüzde neyin temeli olarak kabul ediliyor? Günümüzde Deniz Kuvvetleri Komutanlığımızın kuruluşu bin seksen bir yani Çaka Beyliği'nin kuruluşu olarak kabul ediliyor. Türkiye Selçukluları dönemine ait mimari eserleri inceleyen bir sanat tarihçisinin gidebileceği yerler arasında hangisi yer almaz? Ö S Y M sorusu canlarım, bu başka bir sınavda sorulmuştu. Canlarım, Türkiye Selçuklu Devleti nereleri hiçbir zaman hakim olamadı demiştim. İstanbul, Trabzon, Bursa, Edirne buraları hiçbir zaman alamadı. Buraları ilk defa alan Osmanlı Devleti olmuştu. Dolayısıyla Edirne'de eseri bulunamaz. Ama canlarım Konya'da Alaaddin Camisi bulunur, çok önemlidir. Ya da Erzurum'da Çifte Minareli Medresesi bulunur. Ya da Kayseri'de Koca Hasan Medresesi bulunur. Kayseri Koca Hasan Medresesi Türkiye Selçuklularının ilk medresesidir. Ya da Alayhan Türkiye Selçuklu Devleti'nde ilk kervansaraydı. Görseli bırakıyorum. Buradan isterseniz ekstra bilgileri incelersiniz. Hemen devam ettim. altıya bakıyorum. Özellikleri verilen bilim insanı kimdir? Bakalım, Artuklular döneminde yaşıyor diyorsa hemen cevap çıkmalı zaten. Bu bilim insanı yapmış olduğu bilimsel çalışmalarla haberleşme, kontrol, denge kurma ve ayarlama ilminin kurucusu olarak kabul edilir. Dişli çarklarla çalışan makinalar, güneş, su, filli saati kendiliğinden akıp kesilen su fiskiyesi, mekanik müzik aletleri, şifreli kilitler yapmış. Bu özellikleri sibernetik biliminin öncüsü olduğunu gösteriyor. O da kimdi? El Cezeri'ydi. Artuklu döneminde yaşamıştı. Canlarım Ömer Hayyam Celali takvimini hazırlamış ve Sultan Melikşah'a sunmuştu. Gazali İhyaül Ulumuddin adlı eseriyle biliniyordu. Gazali bir din adamıydı. Eserinin sonunda din yazıyordu. Biruni önemli bir coğrafyacıdır, matematikçidir. Hatta Gazneli Mahmut Biruni için sarayımın en değerli hazinesidir ifadesini kullanmış. Farabi pozitif bilimlerin kurucusu, Muallimi Sani yani ikinci öğretmen olarak biliniyordu. İhsaül Ulum adlı eseriyle biliniyordu. Farabi Muallimi Sani yani ikinci öğretmendi. Gelelim yediye. on üçüncü yüzyılda Ahi Evran tarafından oluşturulan ahilik aşağıdakilerden hangisine yönelik faaliyetlerde bulunmuştur? Ahilik dediğim zaman esnaf örgütlenmesi aklıma gelecek. Abbasilerde fütüvvet anlayışı, Osmanlı'da ise lonca teşkilatı olarak biliniyordu ve şehirlerdeki esnafların, zanaatkarların teşkilatlanmalarını sağlar, tüketicilerin ve üreticilerin korunmasını sağlar. Yani esnaf gruplarının neyi ne kadar üreteceğini, ne kadara satacağını belirler, denetim yapar, kontrol yapar. Hem tüketicinin hem de esnafların zarar görmemesi için faaliyet gösterir. Ahilik teşkilatında gedik dükkan açma belgesi yani ruhsattı, icazetname diplomaydı, narh kesmekte fiyat aralığı belirlemekti. Bunlara Dikkat, hatırlamış olduk. sekize bakalım. Türkiye Selçuklularında vakıf teşkilatının aşağıdakilerden hangisinde etkili olduğu söylenemez. Bir kere vakıflar halkın ihtiyaçlarının karşılanmasını sağlar, halkın refahını arttırır, toplumsal ihtiyaçlar karşılar, ülkenin imar edilmesi, medreselerin, camilerin yapılması gibi düşün. Kültürel hayatı geliştirir ama ordunun masrafları vakıflar aracılığıyla karşılanmaz. Buna dikkat. Türkiye Selçuklularında uygulanan ikta sisteminde mülkiyeti devlete ait olan topraklara miri toprak adı verilir ve miri araziler meliklere, emirlere ve valilere hizmet karşılığında verilirdi. Bu sistemin aşağıdakilerden hangisine katkı sağladığı söylenemez. Canlarım, hizmetlerinin karşılığında valilere, komutanlara, meliklere toprak veriyoruz ya. Bu topraklar onlarda olursa taşrada devlet otoritesi sağlanır. Çünkü onlar bölgede asayişi, güvenliği devlet adına sağlarlar. Ordunun askeri ihtiyacı karşılanır. Çünkü canlarım ikta ordusu oluşturulur. Bedava, hiç para harcamadan bir ordu kurulmuş olur. Boş topraklar üretime açıldığı için üretimde süreklilik sağlanır. Topraklar üzerinde devlet denetimini, gücünü, kontrolünü sağlamış olur. Ama hazineye nakit girişi sağlanmaz. Çünkü elde edilen gelirlerle asker beslendiği için devlet hazinesine para aktarılmaz. O yüzden hangi alanda faydası olmaz? A seçeneği olacak. Ona bakalım. Anadolu coğrafyası Selçuklu döneminde çok yoğun bir imar faaliyetinin sahne olmuş. Bu döneme ait yapılar arasında sağlık kuruluşları da önemli bir yer tutmaktadır. Buna göre Anadolu'da sağlık kuruluşlarına verilen isimler arasında hangisi yer almaz? Güzel, öğretici bir soru. Canlarım, Darül Afiye, Darül Sıhha, Maristan, hatta şunu da yazalım, Bimaristan ya da bu da karşımıza çıkabilir. Bimarhane dediğimiz yer. Bimarhane, Bimaristan dediğimiz ne biliyor musun? Akıl hastanesi. İlginç, güzel bir yapı. Darüşşifa zaten hastane ama tekkeler ve zaviyeler din eğitiminin verildiği kurumlardı. Aklınızda olsun. Bunun dışında canlarım, sebil kelimesine dikkat edin. Sebil çeşme anlamında kullanılıyor. İmarethane kelimesi karşımıza çıkar. İmarethane dediğimiz bak ne biliyor musun? Şurayı sil, imar kelimesini at, ethane, yani yoksulların karınlarının doyurulduğu, ücretsiz yemek dağıtılan aş evlerine imarethane deniliyor. Medrese dersem geleneksel eğitim kurumlarıdır. Kervansaray dersem ticaret gelişsin diye ticaret yolları üzerinde yapılan dinlenme tesisleridir. Bu kelimelere dikkat. on bire bakalım. on yedi Eylül bin yüz yetmiş altı Miryokefalon Savaşı Anadolu Türk tarihi ve Bizans tarihinde bir dönüm noktası olmuştur. Bu durumun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Canlarım, Miryokefalon Savaşı'yla Türkler Bizans'ı yenmeyi başardı ve Anadolu'dan Türklerin atılamayacağı kesinleşti. Dolayısıyla Anadolu'nun kesin bir Türk yurdu olduğunu kesinleştirmiş oldu. O yüzden biz Miryokefalon Savaşı'na yurt tutan savaşı da diyorduk. Unutma, yurt açan savaşı Malazgirt, yurt tutan savaşı Miryokefalon, yurt kurtaran savaşı dersem Büyük Taarruz diyorduk. Bunlar da önemliydi. Hemen diğer teste geçelim. Melike öğretmen tarih dersinde on birinci yüzyılın sonlarında başlayan ve aralıklarla on üçüncü yüzyılın sonuna kadar süren Haçlı seferleri siyasi, ekonomik, dini ve sosyal nitelikli sonuçlar ortaya çıkarmıştır. Bilgisini verdikten sonra öğrencilerden bu seferlerin kültürel sonuçlarına örnekler vermesini istemiştir. Buna göre Melike öğretmene verilen aşağıdaki cevaplardan hangisi doğrudur? Avrupa'da merkezi krallıklar güçlenmiştir. Doğrudur. Feodalite zayıflamıştır ama bu siyasi bir gelişmedir. İstanbul'da bir Latin devleti, Trabzon ve İznik'te Rum imparatorlukları kurulmuştur. Doğrudur. Bu siyasi bir gelişmedir. Türklerin İslam dünyasındaki saygınlığı artmıştır. Dini anlamda Türklere katkısı olmuştur. Türkleri Moğollar karşısında zayıf duruma düşürmüştür. Siyasi, askeri bir sonuçtur. Ama canlarım, kağıt, barut, matbaa, pusulanın Haçlı seferlerinle Avrupa'ya taşınması kültürel bir gelişmedir. Cevabımız o yüzden C olacak. Haçlılar birinci Haçlı Seferi sonrasında Orta Doğu'da birçok yerde kontluklar kurmuşlar. Ancak bunların bazıları Türk komutan ve beyleri tarafından geri alınmıştır. Buna göre ikinci Haçlı Seferi'nin düzenlenmesinde aşağıdaki şehirlerden hangisini tekrar ele geçirme amacının etkili olduğu söylenebilir. Canlarım, gerçekten de birinci Haçlı Seferi tek başarılı olan seferdi. birinci Haçlı Seferi sonucunda Urfa Kontluğu, Trablus Kontluğu, Antakya Prensliği, Kudüs Krallığı gibi devletler kuruldu. Ama daha sonrasında Zengi Atabeyliği'nde Nurettin Mahmut Zengi ve İmadettin Zengi'nin katkıları sonucunda Urfa toprakları ne oldu? İslam dünyasına yeniden kazandırılmış oldu. Yani Urfa Haçlı Devleti'ne son verdiler. Burayı Müslüman dünyasına kazandırdılar. Bu da ikinci Haçlı Seferi'nin yapılmasına sebep olmuştu. Eğer ben sana Hıttin Savaşı ile Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs Krallığı'nı ele geçirmesi, Kudüs'ü alması deseydim bu hangi Haçlı Seferi'nin sebep oluyordu? O zaman ne diyeceksin? Üçüncü Haçlı Seferi diyeceksin. Üçe bakıyorum. Avrupalıların papalık öncülüğünde dini argümanları kullanarak başlattıkları askeri seferlere Haçlı Seferleri denir. Bu seferler bin doksan altıda başlar ve bin iki yüz yetmişte Latin Hristiyanların doğudaki siyasi güçlerinin kırılmasına kadar süren yaklaşık iki asırlık bir dönemi kapsar. Bu dönemde meydana gelen olaylar arasında hangisi yer almaz? Güzel, öğretici bir soru. Türkiye Selçukluları birinci Haçlı Seferi ile başkent değiştirmişti. İznik'ten Konya'ya birinci Kılıç Arslan döneminde başkent taşınmıştı. Orta Doğu'da Latin kontlukları kuruldu. Aynen öyle. Trablusşam'da, Urfa'da, Antakya'da ve Kudüs'te Haçlılar birinci Haçlı Seferi'nde başarılı oldukları için devletler kurdular. Kudüs Haçlılarla Müslümanlar arasında el değiştirdi. Doğru, birinci Haçlı Seferi ile Haçlılar Kudüs'ü Fatımilerden aldılar. Ama Selahaddin Eyyubi de Hıttin Savaşı ile Kudüs'ü Haçlılardan almayı başardı. İstanbul'un Haçlılar tarafından yağmalanması dördüncü Haçlı Seferi ile gerçekleşmişti. Ama coğrafi keşiflerin başlamasına canlarım daha var. Acele etmeyelim. Hemen dörde bakalım. Türkiye Selçukluları birinci Haçlı Seferi nedeniyle başkentini aşağıdaki şehirlerden hangisini taşımak zorunda kaldı? Bak, İznik'ten nereye taşıdılar? Konya'ya. Hangi hükümdar döneminde? birinci Kılıç Arslan döneminde. Hangi seferden dolayı? birinci Haçlı Seferi Ö S Y M sorusuydu. Sakın unutma. Haçlı seferleri sırasında Ermeni kumandanı Firuz tarafından şehrin kapılarının Haçlılara açılmasıyla Haçlıların işgaline uğrayan yer neresi? Ben ne demiştim? Antakya. Canların birinci Haçlı Seferi sonucunda Katolik Hristiyanlar Antakya önlerine geliyorlar. E biz de Antakya'yı savunuyoruz ama e, Antakya'nın savunmasında görevli olan Ermeni bir komutan var. Firuz kapıları Haçlılara açıyor ve Haçlılar Antakya'yı düşürmeyi başarıyor. O yüzden cevabım A oldu. on birinci yüzyılın sonlarında Avrupalıların Haçlı seferlerini başlatmasında amaçlarından hangileri etkili olmuştur? Tabii ki Kudüs'ü Müslümanlardan almak, İslam, e, Hristiyan dünyasına kazandırmak, Türkleri Anadolu'dan atmak, İpek yolunu canlandırmak. Canlarım, Haçlı seferleri İpek yolu canlansın diye yapılmadı. Kudüs Hristiyan dünyasına kazandırılsın, Doğu'nun zenginliklerine ulaşılsın, Türkleri bulundukları bölgeden atalım diye yaptılar. O yüzden üçü almadım, cevabım bir ve iki oldu. Hıttin Savaşı'nın Türk İslam tarihi açısından önemi nedir? Bunu yapacağını düşünüyorum. Bir kere Kudüs Haçlı işgalinden kurtarıldı ve Selahaddin Eyyubi Hadimül Harameyn ünvanıyla tarihe geçti. Kudüs Fatihi olarak da biliniyor. Selahaddin Eyyubi'nin görselini buraya bir koyalım. Gerçekten hak ediyor onuru edilmeyi. Hemen sekize bakalım. Görseldeki siyasi yapının ortaya çıkması aşağıdaki savaşlardan hangisinin sonucunda olmuştur? Canlarım, burada Anadolu'da bir siyasi birliğin olmadığını görüyorum. Siyasi bir bütünlüğün bozulduğunu görüyorum. Önceden biliyorsunuz Malazgirt Savaşı'ndan sonra birinci Beylikler kurulmuştu. birinci Beyliklere egemen olan devlet Türkiye Selçuklu Devleti olmuş. Siyasi birlik önemli ölçüde sağlanmıştı Anadolu'da. Ancak Köse Dağı Savaşı'ndan sonra Anadolu'daki Türk siyasi birliği bozuldu ve ikinci Beylikler dönemi dediğimiz dönem başlamıştı. Burada canlarım Dandanakan Savaşı Büyük Selçuklu ile Gazneliler arasında yapılmış. bin kırk yılında Tuğrul Bey öncülüğünde Sultan Mesud yenilgiye uğratılmış ve Büyük Selçuklu resmen kurulmuştu. Pasinler'de Büyük Selçuklu ne yapmıştı? Gitmiş Bizans'ı yenmeyi başarmıştı. Büyük Selçuklu'nun Bizans'ı yendiği ilk savaştı. Zaten aralarında yapılan ilk önemli savaştı. Miryokefalon'da Bizans ordusuyla Türkiye Selçuklu savaştı. Türkiye Selçuklu Bizans'ı yendi. Anadolu'dan Türklerin atılamayacağı kesinleşti. Yassı Çemen Savaşı'nda Türkiye Selçuklu Harzemşahları yıkmayı başarmıştı. Hatta bundan sonra da Moğollarla Türkiye Selçuklu sınır komşusu olmuştu. Çünkü aradaki tampon bölge olan Harzemşahlar ortadan kalkmıştı. Hemen dokuza bakıyorum. Türklerin Anadolu hakimiyetinin kesinleştiği Mirekefalon Savaşı'yla dini ve sosyal nitelikli bir isyan olan Babailer ayaklanmasına kadar olan dönemde aşağıdakilerden hangisinin gerçekleştiği söylenemez. Canlarım şöyle düşünelim soruda. Mirekefalon Savaşı bin yüz yetmiş altı yılında gerçekleşiyor. Baba İshak isyanı bin iki yüz kırk yılında gerçekleşiyor. Bana bu aralıkta olmayan gelişmeyi soruyor aslında. Bir kere Kudüs'ün İslam dünyasına geçmesi Hıttin Savaşı ile oluyordu bin yüz seksen yedi yılında. Haçlılar İstanbul'u zaten dördüncü Haçlı Seferiyle ne yapıyordu? Yağmalıyorlardı. Katolik Hristiyanlar Ortodoksların başkentini İstanbul'u yağmalıyorlardı. Orada Latin Krallığı kuruyorlardı. İngiltere, Fransa ve Alman Kralı'nın katılımıyla Haçlı seferleri yapıldı. Bölgedeki demografik yapı, yani şöyle düşünün. Türk nüfusu her geçen gün Anadolu'da artıyor. Bu Moğol baskısı da zaten Türk nüfusunun Anadolu'da artmasını sağlıyor. Dolayısıyla Türklerin lehine bir nüfus değişimi söz konusu. Ama canlarım, Sultan Baybars'ın Ayn Calut zaferini kazanması bin iki yüz altmış yılı, yani bu Köse Dağı Savaşı'ndan da sonrasında, Baba İshak isyanından da sonrasında yaşanan bir gelişme ve unutmayın, Moğollar tarihte Memlükler tarafından durdurulmuştur. Ayn Calut ve Elbistan Savaşları Memlüklerin Moğolları durdurduğu gelişmelerdir. Bunlar da bin iki yüz altmış ve sonrasında yaşanmış gelişmeler. O yüzden cevaba C dedim. Harzemşahlar Devleti'nin bin iki yüz otuz birde yıkılmasıyla Türkiye Selçukluları Moğol tehlikesiyle karşı karşıya kalmıştır. Bu durumu aşağıdaki savaşlardan hangisinin zemin hazırladığı söylenebilir? Canlarım, bu soruyu iyi düşünün bakın. Burada Harzemşah Devleti bin iki yüz otuz birde yıkılmış diyor ve bu yıkılma bir şeylere zemin hazırlayacak. İşte Yassı Çemen Savaşı dediğimiz bu savaşta bin iki yüz otuzda Türkiye Selçuklu Harzemşahları yeniyor ve yıkıyor. Bundan sonraki süreçte Yassı Çemen Savaşı'nın bir şeylere zemin hazırladığını görüyoruz. Neyi hazırlıyor? İlerleyen süreçte bin iki yüz kırk üç yılında Köse Dağı Savaşı'nda Moğollar geliyor. Türkiye'yi, Anadolu'yu istila ediyorlar. Niye? Çünkü Yassı Çemen Savaşı'yla Türkiye Selçuklu ile Moğollar arasındaki tampon bölge olan Harzemşahlar ortadan kalktı. Bu yüzden Hıttin Savaşı'nı unutmak, Kudüs'ün ele geçirildiği savaş. Katvan Savaşı'nı unutma. bin yüz kırk bir yılında Moğolların Karahitay Devleti Büyük Selçuklu Devleti'ni bu savaşla yıkmıştı. Mirekefalon Savaşı ise Anadolu'dan Türklerin atılamayacağını kesinleştiren savaştı. Türkiye Selçuklularının Baba İshak isyanını güçlükle bastırmalarının öncelikle aşağıdakilerden hangisine neden olduğu söylenebilir? bin iki yüz kırk yılında Anadolu'da ortaya çıkan ilk dini ve sosyal nitelikli isyan olan Baba İshak isyanı çıktı ve Selçuklu bunu bastırmakta zorlandı. Bu da Moğolların Türkiye Selçuklu Devleti'nin zayıf olduğunu görmesine sebep oldu ve Moğollar ne yaptılar? Anadolu'ya yöneldiler. Köse Dağı Savaşı ile Anadolu'yu istila ettiler ve Anadolu'da Moğol egemenlik dönemi başladı. Hatta Köse Dağı Savaşı'ndan sonra ikinci beylikler ortaya çıktı. Anadolu'da Türk siyasi birliği ne yaptı?
Bozuldu. Bunlar önemliydi. Dördüncü Haçlı Seferi sırasında İstanbul'un Haçlılar tarafından yağmalanması üzerine İstanbul'dan kaçan Bizanslılar yerlerinden hangilerinde Bizans'ın uzantısı devletler kurmuşlardır? Trabzon'da Rum İmparatorluğu, İznik'te zaten Bizans dediğimiz artık İznik'e taşındı ve İznik Bizans'ın başkenti oldu. Ama Antakya herhangi bir göç söz konusu değil. Cevabımız bir ve iki olacak. bin iki yüz altmış yılında Ayn Calut Savaşı ve bin iki yüz yetmiş yedi yılında Elbistan Savaşı ile Moğolları yenilgiye uğratarak Moğol istilasını durduran Türk İslam Devleti ne diyorsunuz? Memlükler diyorsunuz. Canlarım, Memlüklerin kurucusu Aybek'ti ama Memlükler'de en değerli sultan Sultan Baybars'tı. Buna dikkat edin. Memlüklerin varlığına bin beş yüz on altı on yedi Mercidabık Ridaniye Savaşlarıyla Yavuz Sultan Selim son vermişti. Hatta halifelik Osmanlı'ya geçmiş, baharat yolu denetimi Osmanlı'ya geçmişti. Son sorumuza bakalım. Anadolu'nun hakimiyeti için Osmanlı Devleti ile en fazla mücadeleye giren ve Türkçeyi resmi dil ilan eden Anadolu Beyliği, Türk Beyliği hangisiydi? Karamanoğulları. Canlarım, Karamanoğulları Osmanlı'yı en çok uğraştıran beylikmiş. Candaroğulları Kastamonu, Sinop'ta kurulmuştu. Dulkadiroğulları Maraş çevresinde kuruldu ve Yavuz Sultan Selim döneminde Turnadağ Savaşı ile Dulkadiroğulları Osmanlı'ya bağlandı. Germiyanoğulları canlarım Kütahya çevresindeydi. birinci Murat döneminde oğlu Yıldırım Bayezid Germiyanoğulları'nın kızıyla evlendirilmiş. Çeyiz yoluyla Osmanlı Germiyanoğullarından toprak kazanmıştı. Unutma, Hamitoğullarından da parayla toprak satın alınmıştı. Karesioğulları Osmanlı'ya katılan ilk beylikti. Orhan Gazi döneminde Karesioğulları ele geçirilince Osmanlı Devleti'nde denizcilik faaliyetleri başlamıştı. Karesioğulları'nın Çanakkale ve Balıkesir bölgesinde olduğunu da sakın unutmayın. Canlarım, videomuz bu kadar. Diğer videomuzda A Y T Tarih onuncu gün videomuzda görüşmek üzere. Artık Osmanlı Devleti'ne geçiyoruz. Seviliyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakın.